Herkese yepyeni bir videodan selam. Bu videomuz başlangıç seviye için karın hareketlerinden oluşuyor. 5 hareketimizi bitirdikten sonra ikinci sete geçip tekrardan aynı 5 hareketi tekrarlayacağız. Hazırsak ilk hareketimizle başlayalım. Crunch yapıyoruz. Sırt üstü pozisyonda bacaklarımız yukarıda dizden bükülü. Kollarımız boynumuzu destekleyecek. Mekik pozisyonda kalkarken boynunuzla değil karnınızla kalktığınıza emin olun. 45 saniye yapalım. Şimdiki hareketimiz bicycle crunch. Bacaklarımız dizden bükülü ve yerde. Omuz genişliğinden biraz fazla açalım. Sırt üstü uzandık. Çapraz diz, çapraz dirsek değdireceğiz. 45 saniye. Üçüncü hareketimiz wide leg drops. Bacaklarımızı omuz genişliğinden biraz daha fazla açalım. Sırt hafif arkada. Bacaklarımızı açarak topuklarımızı yere değdirip yukarı gelirken bacaklarımızı kapatıyoruz. Yine 45 saniye.
Please hold me close and let me stay until the sunrise. Just say you'll hold me forever, at least for tonight. It's been so long since I got so close to someone. I know this ain't love, but let me stay a while. And pull me closer tonight, keep holding my hand. I know this ain't love, but let me stay the night. I said let me A while. I said let me stay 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 a while.
Dördüncü hareketimiz roll up. Sırt üstü, bacaklar dizden bükülü uzanalım. Karnımızdan destek alarak üst vücudumuzla öne gelip tekrardan tamamen uzanıyoruz.
I said let me stay a while. I said let me stay a while. I said let me stay a while. No, no, I don't need a degree to know this ain't love at first sight. 'Cause I know how this works, I got my ABCs right. Oh, so let's play pretend. Say you'll be the one for me. Say you'll be the one for me forever. I know this will end tonight, but you'll be the one for me. Say you'll be the one for me. It's been so long since I got so close to someone. I know this ain't love, but let me stay a while.
Bu setin son hareketi twist crunch. Sırt hafif arkada. Bacaklar omuz genişliğinden biraz daha açık.
And pull me closer tonight, keep holding my hand.
İkinci hareketimizde olduğu gibi çapraz diz çapraz dirsek değdiriyoruz.
I know this ain't love, but let me stay the night.
30 saniye yapalım.
I said let me stay a while. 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 And I said let me stay a while. Oh, I said let me stay a while.
İkinci sete geldik. Dilerseniz hareketleri bu sette 45 saniye değil de 30 saniye yapabilirsiniz. Unutmayın, önemli olan hareketleri doğru formda yapmak.
I said let me stay a while.
İlk hareket crunch. Bacaklarınızı yukarıda tutarken zorlanıyorsanız yere indirebilirsiniz.
İkinci hareketimiz için sırt üstü uzanacağız. Bacakları dizden büküp omuz genişliğinden biraz daha fazla açmayı unutmayın. Üçüncü hareketimiz için sırtımızı hafif geriye götürelim. Bacakları ayaklarımızı yere değdirirken açıp yukarıda kapatıyoruz. Dördüncü hareketimiz için sırt üstü uzandık. Bacak arasından öne doğru gelirken karnınızı hissettiğinize emin olun.
Ve son hareketimizi yine 30 saniye yapacağız. Bu hareket yan karın kaslarımız için. Çapraz dirsek, çapraz bacak değdiriyoruz. Antrenmanımızın sonuna geldik. Bu başlangıç seviye bir antrenmandı. İkinci ve üçüncü seviye olarak yeni karın antrenmanları da gelecek. Siz de geliştikçe, güçlendikçe seviyenizi arttırabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.